Fazla girme. Huylanır. Girme fazla. Evet.
Ya şunu bir al.
Gördün mü?
Al gel, al gel, al gel, al gel, al gel, al gel. Hiç elleme arkadaş. Al gel kızım, al gel.
Al gel.
Burada, bul, burada. Vilma, Vilma burada kızım.
Gördün mü onu? Büyük Buradaymış o.
Vilma burada. Vilma burada gel. Burada. Burada Vilma gel. Gel kızım gel.
Tamam tamam tamam.
Hadi bul, al. İşte böyle gel. Gel kızım gel burada. Bul, bul, bul. Gel burada gel.
Hani kızım işte de bu şuna bul deme lan.
Vilma burada.
İşte işte de işte işte.
İşte. İşte bu.
Bul.
Gel. Gel kızım gel. Gel. Vilma. Vilma. Hüseyin abi hiç şey yapma. Gel kızım gel. Vilma. Vilma gel böyle. Gel kızım al. Burada kızım. Adaş abi.
Kuş bu tarafta.
Adaş abi.
He.
Var mı böyle bir şey? Gel kızım gel. Vilma. Vilma.
Güzel buldu ama.
Vilma.
İyi ürkütmüyor onu.
En büyüğü benim Gürsan. Gel kızım gel. Gel. Vilma gel kızım. Burada burada. Gel kızım gel. İşte kızım işte. İşte işte. Hadi al gel. Al gel. Hadi işte burada. Burada gel. Vilma. Görmedi o. Gel kızım hadi. Al gel. Al gel. Hadi.
İşte işte.
Hadi kızım. Hadi. Hadi kızım.
Akın abi domuz mu yatmış buralarda?
Bunlar da domuz yatağı bak bunları.
Kuşu görmedi o. Tabii domuz.
Bunlar hep domuz yatağı görüyor musun Cumhur?
Kuşu görmemiş o. Gel kızım burada. Vilma.
Valla. Bunlar da yatıyor işte bak.
Vilma. Vilma. Gel kızım al.
Tabii tabii. Hep domuz yatağı bunlar.
İşte. Burada Vilma.
Tabii.
Burada kızım burada.
Yatıyor burada yatar.
Bak orada. Tamam sen orada bak.
Gezersin böyle.
Bak sen şurada bak.
Gördüm.
Gel kızım Vilma. Vilma. Gel kızım al. Gel.
İş yapar mı o mermileri? He? İş yapar mı bunlar?
Bunlar iş yapmaz abi de.
Kaçırır böyle yatar.
Gel kızım gel. Al. Al. Gel. Gel. Vilma gel. Al. Vilma. Görmedi görmedi onu. Görmedi.
Gel. Al.
Kalktı yeri görmedi.